2 yumurta ve 1 çay bardağından 1 parmak eksik şekeri 5 dakika çırpın. 1'er çay bardağı süt ve sıvı yağ dökün, 1 dakika çırpın. 1,5 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu vanilyayı atın, düşük devirde çırpın. Tereyağıyla yağlanmış kalıba dökün. Isınmış 180 derece fırında 20 dakika kontrollü pişirin. Bu süreler fırından fırına değişir. 2 su bardağı süte birer tepeleme yemek kaşığı unu ve nişastayı atın. 1 çay bardağından 2 parmak eksik şekeri dökün ve iyice çırpın. Ocağa alın, kaynayana dek sürekli karıştırın. Kaynayınca 1 yemek kaşığı tereyağı atın, karıştırın ve ocaktan alın. Arada karıştırın ve ilk sıcağını çıkarın. 1 yemek kaşığı tereyağını eritin. 1 su bardağı muhallebilik kadayıfı 2 dakika kavurun. 1 yemek kaşığı şeker dökün. Yarım çay kaşığı tarçın atın. Dövülmüş ceviz ekleyin, karıştırın ve ocaktan alın. Keke muhallebiyi dökün. Kadayıfla kaplayın. 1 yumurtayı 2-3 dakika çırpın. Yarım su bardağı tahini, 1 su bardağından 2 parmak eksik pekmezi ve yarım su bardağı sütü çırpın. 1 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu dökün, düşük devirde çırpın. 50-60 gram doğranmış çikolata atın ve dıştan içe doğru karıştırın. Yağlanmış ve yağlı kağıt serili küçük boy borcama dökün. Üzerine dövülmüş ceviz ekleyin. Isınmış 180 derece fırında 25 dakika kontrollü pişirin. Bu süreler fırından fırına değişir. 3 yumurtayı ve 1 su bardağı şekeri 5 dakika çırpın. 1 su bardağı sütü, yarım su bardağı sıvı yağ dökün, 1 dakika çırpın. 2 su bardağı unu, 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı karbonat atın ve düşük devirde çırpın. 1 silme tatlı kaşığı tarçını, 2 orta boy rendelenmiş suyu böyle 2 avucunuzun arasında sıkılmış havucu ve 1 avuç dövülmüş cevizi çırpın. Tereyağı ile yağlanmış kalıba dökün. Isınmış 180 derece fırında 30 dakika kontrollü pişirin. Bu süreler fırından fırına değişir. Afiyet olsun. 2 paket kakaolu kremalı bisküviyi toz haline getirin. Oda sıcaklığında 1,5 su bardağı süte 2 yemek kaşığı şeker atın ve eriyinceye dek karıştırın. Bisküvilere 1 dolu çay kaşığı kabartma tozu atın ve karıştırın. Şekerli sütü dökün ve bir kek hamuru yapın. Yağlanmış ve yağlı kağıt serili 18 santimlik kalıba dökün. Isınmış 180 derece fırında 25 dakika kontrollü pişirin. Bu süreler fırından fırına değişir.
Afiyet olsun. 2 yumurta ve yarım su bardağı şekeri 5 dakika çırpın. Yarımşar su bardağı sütü ve sıvı yağ, 1 tane limonun suyunu ve rendelenmiş kabuğunu ekleyin. 2 su bardağı un, birer paket kabartma tozu ve vanilyayı, birer çay kaşığı karbonat ve zerdeçalı eleyerek koyun ve düşük devirde çırpın. Yağlanmış ve yağlı kağıt serili borcama dökün. Isınmış 180 derece fırında 30-35 dakika kontrollü pişirin. Bu süreler fırından fırına değişir. 1 yemek kaşığı şeker ve 3 yemek kaşığı limon suyuyla bir şerbet yapın. Yarım su bardağı pudra şekerine 1 yemek kaşığı limon suyu ve 1 çay kaşığı süt dökün ve bir sos yapın. 5 dakika ilk sıcağı çıkan keke şerbeti sürün. Keki soğumaya alın. Üzerine sosunu dökün. Afiyet olsun. 2 yumurta ve 1 su bardağından 2 parmak eksik şekeri 5 dakika çırpın. 1'er çay bardağı sütü ve sıvı yağ 1 dakika çırpın. 2 su bardağı un, birer paket kabartma tozu ve vanilyayı düşük devirde çırpın. Cupcake kağıtlarına hamurdan biraz dökün. Birer tatlı kaşığı reçel koyun. Üzerinden bir parmak boşluk kalacak şekilde hamurla kapatın. Isınmış 180 derece fırında 25 dakika kontrollü pişirin. Bu süreler fırından fırına değişir. Afiyet olsun.